Canki teyze, aç gözlerini. Ona biraz zaman vermeliyiz bence.
Çekil kızım, çekil.
Geç.
Onu azarlayacağım.
Neden?
Çünkü ona uyanmasını söylüyorum ama beni dinlemiyor. Beni dinlemezse onu azarlarım. Sen de ona gözlerini açmasını söylüyorsun ama seni de dinlemiyor. Bu yüzden onu azarlamam gerek.
Anne, kes şunu. O hasta ve ona biraz zaman tanımamız lazım.
Hayır, onu azarlamalıyım. Bırakın beni.
Ne?
Canki kalk. Kalk Canki. Kaç kere söyledik ama bizi dinlemiyorsun. Eğer beni dinlemeyeceksen seninle bir daha asla konuşmam. Hadi uyan.
Anne.
Uyan Canki. Şuna bak.
Sakin ol anne.
Canki uyan artık. Canki.
Merak etme anne. Endişelenecek bir şey yok. Anne, Canki teyze yakında iyi olacak. İyileşmesi zaman alacak belki. Ne tesadüf ama. Ailemizin başı dertte olduğunda bizi kurtarmak için her zaman yanımızdasın sen Rişa. Öyle değil mi babaanne?
Evet, aynen öyle kızım.
Sen Srishti'nin tutuklandığını öğrenir öğrenmez onu hapisten çıkardın. Evinizden elmas kaybolduğunda Yakut'u bir şekilde yerine koyup hapse girmekten kurtardın. Ve Canki teyze baygın ama sen geldin ve o uyandı. <laughs> Henüz gözlerini açmadı ama hareket ettirdi. Bu çok büyük bir şey.
Canki. Anne. Şuna bak, ne gözlerini açıyor ne de hareket ediyor. Bence doktoru arayalım. Çok korkuyorum.
Korkmana hiç gerek yok anne. Bu gayet normal. Canki teyze kaç gündür baygın yatıyordu. Bu gibi durumlarda hastanın gözlerini açması zaman alır biraz. Yani lütfen endişelenme. Durumu iyiye gidiyor. O iyileşecek. Ona biraz zaman tanı.
Ben doktoru arayıp ona bilgi vereceğim. Telefonum nerede?
Benimkini kullan. Buyur.
<laughs> Ama oğlum, senin telefonunda doktorun numarası yok ki. Onu kendi telefonumdan aramalıyım. Sersem çocuk, döneceğim.
Akıl yönünden fakirsin. Yani aptalsın. Düşünme yeteneğin var mı bilmiyorum. Seni sersem.
Hey boş kız.
<gasps> Ne dedin sen? Boş mu?
Evet.
Ne demek istiyorsun? Söyle bakayım.
Her yerde seninle karşılaşıyorum ve zamanımı boşa harcıyorsun. Sanırım bir işin yok.
Aha, öyle mi? Asıl sen boşsun, ben değilim.
Vay canına, yani ben boş biri miyim?
Ama boş olmak sana çok yakışıyor. Sen vaktini boşa harcıyorsun ve ben harcamıyorum.
Şu anda senin dırdırını çekemem. Hiç havamda değilim.
Ben de konuşalım diye can atmıyorum burada. Surat yapma. Seninle muhatap olamam. Sersem çocuk.
Bekle kızım, bekle. Yine neler oluyor? Yani niye kavga ediyorsunuz ha? Anlamıyorum Samir, o çok iyi bir kız. Neden onunla sürekli kavga ediyorsun oğlum?
Bilmiyorum ama iyi falan değil.
Aha, niye ona soruyorsun ki teyze? O cahilin teki. İstediğini sor, bilemez. Ne oldu? Bilmiyorum. Nasıl oldu? Bilmiyorum. O böyledir.
Öyle değil, sadece hatırlayamıyorum.
Bak teyze, şimdi de unutkan oldu işte. Birazdan da özür dileme moduna geçecek.
Peki sen nesin? Aptalsın. O kafayı tamamen sıyırmış.
Öyle mi?
<laughs> Tartışmalarınız o kadar güzel ki sizi tartışırken dinlemekten keyif bile alıyorum.
Sense...
Birbirinize ilginç lakaplar takıyorsunuz. Boş, deli, manyak, sırık, bücür. Bunları nereden buluyorsunuz? Ah tanrım, ne dedim ben şimdi? Sizin gibi konuşmaya başladım.
Hayır teyze, bu kötü bir şey değil.
Söylesene Samir, sen Şrişti'yi seviyor musun oğlum?
<laughs> Hayır.
Bekle Samir, hiçbir yere gitmiyorsun. Şrişti, şimdi sıra sende. Samir'e karşı bir şeyler hissediyor musun kızım? Hadi, merak ediyorum.
Samir'i sevmiyorum teyze.
Aman tanrım, neler oluyor burada? Birbirlerinden hoşlanmıyorlar ama düğün yapmayı da...
İptal oldu, iptal, iptal.
Evet teyze, iptal oldu.
Seni sersem çocuk, ben sizin evleneceğinizden eminim ama sürekli tartışmaktan vazgeçin. Bunu yapabilirseniz evlenebilirsiniz o zaman.
Aman tanrım, Raki teyze hala bizim sevgili olduğumuzu sanıyor.
Yine kapana kısıldım. Beni kim kurtaracak?
Anlaşılan aşk dersi veriyor. Ama onlar aşık değiller. Onlara yardım etmeliyim.
Birbirinizi anlayın ve birbirinizle vakit geçirmeye çalışın.
Merhaba anne. Ne haber?
Ha, geldin mi oğlum?
Merhaba. Merhaba Srishti. Çok acıktım. Yemek var mı?
Var oğlum, gel ısıtayım. Ha?
Hemen geleceğim.
Bekliyorum bak.
Tamam.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Karan, teşekkür ederiz.
Unutmayın. Bana borçlusunuz, tamam mı? İhtiyacım olduğunda yardım edeceksiniz. Aç değildim. Sizin için bahane uydurdum.
Yine de yemelisin abi.
Sessiz ol.
Seninle bir daha asla konuşmayacağım Bücür. Çünkü artık beni sevmediğini biliyorum.
Hey Sırık. Artık konuşmayacak mıyız?
Hayır.
Ne cüretle benimle nasıl böyle konuşursun? Ha? Kimse benimle böyle konuşamaz. Anlıyor musun beni? Kimse bana böyle kaba davranamaz. Sen de dahil. Anladın mı? Hiç hoşuma gitmedi. Hiç hoşuma gitmedi.
Öyle mi? Benim de gitmedi. Kimse beni haklıyken haksız düşüremez. Buna sen de dahilsin.
Kim arıyor ki beni? Abla? Alo? Ne? Gerçekten mi? Abla, abla! Dili, bücür! Canki teyzem uyanmış.
Vay be, gözün aydın.
Teşekkür ederim. Aa, olamaz. Bir anlığına Samir'le küs olduğumu unuttum. Affedersin. Konuş. Ne diyordun abla? Nasıl oldu? Ne zaman oldu? Anlatsana. Keşke orada olsaydım.
Evet ama henüz gözlerini açmadı. Kimseyle konuşmadı. Galiba kafasına darbe aldığı için henüz tam olarak kendine gelemedi.
Ne demek istiyorsun? Canki teyze iyi değil mi yani abla?
Şey demek istediğim ağrıları olabilir. Doktorunu aradık. Onu kontrol etmeye gelecek birazdan.
Aa, evet, gelmesi iyi olur. Her neyse, bu harika bir haber. Mutluluktan dans edeceğim.
Senin sorunun ne Şirişti? Az önce üzülüyordun, şimdi ise dans ediyorsun. Kafanın içinde neler oluyor anlamak istiyorum lütfen. Anlatır mısın bana?
Abla, ben eve geliyorum.
Tamam, çabuk ol.
Görüşürüz.
E, bekle. Beni dinle Şirişte, bekle. Bekle.
Srishti, iyi haberi benimle de paylaş.
Biliyor musun? Canki teyzem kendine gelmiş. Henüz gözlerini açmamış ama ellerini oynatmış. Yakında gözlerini de açacaktır. Harika bir haber bu, değil mi?
Elbette, gözün aydın.
Çok teşekkür ederim. Aa, Karan, Samir'e söyle bana engel olmasın. Eve gitmem lazım.
Ona taksicilerin bugün grevde olduğunu söyle abi. Haberleri izlemezse nasıl bilecek ki? Zaten kızların hepsi böyledir abi. Kendi dünyalarında kayboldukları için dünyada olan hiçbir şeyden haberleri olmaz. Hiçbir şey bilmezler. Hiçbir şey bilmiyorsun. Boş kız.
Bir dakika Samir. Srishti ile dalga mı geçiyorsun sen?
Bunu hep yapıyor. Ben çok endişeliyim. Hemen gitmem lazım ama taksiciler grevde.
Ee, ben seni...
Ben bırakırım.
Abi.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok.
Abi.
Sus bakalım.
Ne peki, sustum.
Tamam.
Of Karan abi. Ben götürecektim. Bugün centilmenliğin tuttu.
Anne, Canki hem, hemen iyileşecek. İçimde böyle bir his var benim.
Su, su verin bana.
<laughs> Sonunda uyandı.
Konuştu, konuştu. Canki, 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 Canki ben Sarla, Sarla.
Evet.
Evet, evet, Sarla, Sarla. Beni tanıyorsun değil mi?
Seni duyabiliyorum Sarla. Su, su istiyorum. Duymuyor musunuz? Su, su verin.
<laughs> Duydunuz mu? Canki hiçbir zaman değişmiyor. Zor konuşmasına rağmen benimle alay ediyor. Beni duymana çok sevindim. Çok mutluyum. Canki'yi iyileştirdiğin için şükürler olsun sana. Bizi ne kadar korkuttuğunu biliyor musun? Bir daha iyileşmeyeceğini, iyileşmeyeceğini düşündük. Çok korktuk. Tamam, artık kendine geldin. Yakında iyileşeceksin. O zaman istediğin kadar konuşursun. Eğer uyanmasaydın kendimi hiçbir zaman affetmezdim Canki. Çünkü bütün bu olanların benim hatam olduğunu biliyordum.
Sarla, öyle deme. Tamam, tamam Sarla, öyle deme.
Ah, Canki teyze kendine geldi anne. O yakında iyileşecek. Hatta bizimle konuştu bile. Lütfen artık endişelenme.
Hadi bak.
Ağlamayı bırak.
Ben ben gidip su getireyim.
Ha, evet getir.
Tatlım, özür dilerim. Lütfen beni dinle. Bana çok mu öfkelendin? Özür dilerim. Çok fazla sorunumuz olduğunu biliyorsun. Ben bazen kendimi kaybediyorum işte. Yani ne söylediğimi bilemiyorum.
Sorun değil. Burada boş yere tartışıyoruz. Ve neler olduğunu bilmiyoruz. Sence Canki kendine gelebilir mi? O yaşlı kadın Canki'nin çok yakında iyileşeceğini söyledi. İyileşir mi sence?
Eğer iyileşirse mahvoluruz. Her şey biter. Bir geleceğimiz kalmaz. Planlarımız, amaçlarımız, her şey bir anda mahvolur. Anlıyor musun beni?
Lütfen öyle deme. Zaten çok stresliyim. Bir şeyler düşünmeliyiz. Bence bir hikaye uyduralım. Canki her şeyi anlatsa da bundan kurtulabilmeliyiz.
İyi bir hikaye uydursak bile bize inanacaklarını düşünmüyorum tatlım. Rişap birinden beni takip etmesini istedi. Ayrıca Karan beni hiç sevmiyor. Bir de Karan'ın hayranı şu kız Şirişti var. O Karan ve Rişap'ı benim kadar takip ediyor biliyorum. Tatlım, sanırım sonum geliyor. Senin de gelebilir. Bunu bilmeni isterim. Anladın mı?
Lütfen Tanrım, lütfen bana yardım et. Lütfen.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hiçbir şey net değil. Canki'nin iyileşeceği kesin değil. Bu yüzden de... Rişap?
Olamaz. Umarım bizi duymamıştır.
Biliyordum. Çok iyi biliyordum. Bunu hissetmiştim. Ve haklıymış. Senin Sherlin'le böyle bir şey yapacağını...
Hayır Rişap, düşündüğün gibi bir şey yok.
Şey... Evet, Rişap. Sherlin doğru söylüyor. Şey... Ayrıca seninle konuşmamız gerekiyor.
Sherlin sana benziyor mu?
Hayır Rişap, Prithvi'nin suçu değildi. Her şeyi benim ısrarımla yaptı. Bu...
Öyle mi? Öyle mi Prithvi? İkinizin benzediğini düşünmüştüm. Prithvi'nin duygusal olduğunu sanıyordum. Demek istediğim, acı çeken birini gördüğün zaman hemen duygusallaşıyorsun. Sherlin de öyledir, değil mi?
Evet.
Şimdi anladım. Canki teyzeyi o halde görünce Prithvi sana destek oldu, değil mi?
Evet.
Bu yüzden her şeyi senin ısrarınla yaptığını söyledi.
Evet.
Ben küçük bir çocukken acı çekenleri görmeye dayanamazdım. Ama bence bundan sonra acı çeken insanlarla vakit geçirmeliyiz.
Haklısın.
Yanında olduğun için teşekkür ederim.
Sorun değil.
Konuşmanıza kulak misafiri oldum. Canki teyzenin durumunu mu öğrenmek istiyorsun?
Evet.
Gözünü açtı. Daha iyi olacaktır.
Ne?
Evet, yanına gidebilirsiniz.
Şimdi mi?
Şimdi mi?
Evet, şimdi. Gelin.
İçerisi çok kalabalık. Herkes Canki teyzenin etrafındadır zaten.
Sorun değil. İçerideki herkes normal. Hatta herkes gayet mutlu. Ağlayanlar var ama bunlar sevinç gözyaşları. Değil mi? Hadi gidelim.
İşte şimdi mahvolduk.
Aman Tanrım, korktuğumuz şey başımıza geldi.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Canki Sherlin'le beni görünce ona yaptıklarımızı ifşa edecek.
Ne oldu Sherlin? Hala buradasın. Hadi.
Çok heyecanlıyım Karan. Canki teyzemin bilinci açılmış. <laughs>
<laughs> Sen neden geldin?
O getirdi.
Hadi benimle gel hadi. Hadi.
Sherlin, gidelim hadi.
Aman Tanrım! Aman Tanrım! Canki teyzem kendine gelmiş.
Sakin ol.
Preeta?
Tanrım çok mutluyum. Canki teyze artık kendine geldin. Şimdi söyle bize. Kumkum Bhagya'yı kim ateşe verdi? Kim yaptı?
Bir dakika. Bunu neden sordun?
Çünkü Canki teyze yangının nedenini biliyor olabilir.
Ne?
Preeta? Preeta kızım.
İyi misin sen?
Bir şey mi söylüyor?
İyi misin?
İşaret ediyor.
Kimi gösteriyor?
Kimi çağırıyorsun? Kimi arıyorsun?
Kimi gösteriyor ki? Ne oldu?
Ki, kimi arıyorsun? Söyle, kimi? Canki teyze.
Canki lütfen konuş.
Canki teyze, ne oldu? Dur.
Yavaş teyze, yavaş.
Canki teyze ne oldu?
Canki.
Sakin ol Canki teyze. Kimi arıyor?
Teyze dur, yavaş.
Nereye gitmeye çalışıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ha, otur teyze, otur lütfen.
Ne söylemek istediğini anlayamadım.
Teyze sakin ol, gel, otur, gel,
Aa,
Aa,
yavaş, yavaş, yavaş.
tutun.
Canki.
Su getir.
Aa, tutun, bırakmayın onu.
aa, bayıldı, bayıldı.
Tamam,
Canki teyze.
Tamam.
tamam, yavaş.
Canki teyze, bir şey ister misin? Ağrın var mı? Bir, bir şey yiyip içmek ister misin? Lütfen bize söyle. Hepimiz senin için buradayız.
O kim?
Ne?
Siz kimsiniz?
Canki teyze ben...
Bekle Preeta. Canki, Canki, benim, Sarla, beni tanımadın mı? Onlar Preeta ve Şiriş'ti. Benim kızlarım.
Evet.
Neden bana yalan söylüyorsunuz? İki kızın var. Pragya ve Bulbul. Aha, bu kızlar senin değil. Bayan bakın. Bana yalan söylüyor. Bana yalan söylüyor.
Hatırlamıyorsun sen. Hatırlamaya çalış Canki. Sen, sen yangını hatırlamıyor musun? Evet. Hatırlamaya çalış Canki.
Yangın mı? Ne yangınından bahsediyorsun? Hiçbir şey.
Düşün hadi, hatırla.
Ne yangını? Hatırlamıyorum.
Canki teyze, bir şeyler biliyorsun sen. Bu yüzden biri seni öldürmeye çalıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.